Sol.
Çarpmadan. Sen komutları dinle abi.
Sol yap sol. Yengeç gibi geleceksin. Bu tarafa düştükçe sağ. Hadi.
Yine mi?
Abi gelsene lütfen.
Sende kilit mi? Birinde kilit vardı. Hangisindeydi o?
Alper'de.
Hayır hayır. Sol. Tam sol. Sol. Çok gaza basma abi. Arka lastik askıda. Tamam şimdi. Tamam. Ama sol sol. Sol. Sağa gitmez daha. Sağ bak bunun dibinden. Dibinden. Ha.
Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Durmazsan iyi olur abicim. Durma. Durmadan sürekli devam et. Sol. Evet sol. Bak kanal evet. Çok güzel. Yengeç gibi abi. Tam sol yap. Sol. Sıkıştığında sol yap.
Abicim örümcek gibi diyelim. Hakaret olmasın. Ne demek?
Süper abicim. Süper. Süper. Sağlı. Gittiği sürece sağlı gel, düşürme diyelim sağa. Burada düşecek. Gazlayacaksın artık. Burada düşecek ama ee, gelebildiğin kadar gel. Düşecek ama biraz sonra. Düştükten sonra gazla. Gazla. Hayda, bu kadar mı kısa olacaktı ya?